En kötüden en iyiye FNAF oyunları. sekiz. FNAF üç. Bu oyun daha fazla bir hikaye oyunu olduğu için hem karakterler hem de oynayış bence kötüydü. Dediğim gibi bir hikaye oyunu olduğu için korkunç değildi. Önceki videomda dediğim gibi Scott da bu oyunu sevmediği için FNAF dördü çıkardı. yedi. Security Breach. Bu oyun ise yeni son çıkan FNAF oyunu ve hikayesi orijinal hikaye yanlış. Purple Guy'dan sonra geçiyor. Ve bence serideki jumpscare kalitesi olarak en düşük kalite bu oyunda. altı. FNAF bir. Bu oyun hikayenin başlangıcı. Scott'ın da dediği gibi o bu oyunun tutacağını düşünmüyordu. O yüzden bu oyun çıktığında ne ortada William vardı ne de cinayetler. Bu oyunda eğer hikayeyi düşünmezsek sadece size saldıran robotlar ve kamera var. Oynanış kalitesi olarak düşük olarak kamera indiği anda jumpscare olabildiği için korku düzeyi bence orta. beş. FNAF iki. Aslında hikaye bu oyunda başlıyor. Yani Scott bu oyunda hikayeyi yazmış. Yine bir strateji oyunu olarak planlanmış, yerimizden kalkmadığımız, sadece kameraya bakıp maske takabildiğimiz, yani oynanış kalitesi olarak düşük bir oyun. Ancak gerek jumpscare'ler gerek müzikler olarak korku düzeyi bence yüksek. Freddy Fazbear Pizzeria Simulator. Bu oyun Sister Location'dan sonra yine güvenlik olduğumuz bir oyun. Oyun aslında çok karışık değil. Biz bir restoran işletmeciyiz ve aynı zamanda güvenlik görevlisiyiz. Sabahları dükkanı yönetip geceleri işleri halledip robotlara karşı kendimizi savunuyoruz. Ancak gece sonunda bir robotu dışarıdan alarak onun içindeki değerli malzemeleri alıyoruz. Bence bu oyun daha çok bir hikaye oyunu olduğu için yine oynayış olarak pek düşünülmemiş ancak korku değeri yüksek. üç. Sister Location. Bana sorarsanız FNAF'ın kilit noktası bu oyun. Çünkü bu oyundan sonra olaylar kopuyor. Biz Circus Baby's Entertainment and Pizza adında bir restoranda çalışıyoruz. Biz Mike Afton'ız. Hikayeyi bilenler anladı. Bu oyunun iki sonu var. İyi sonda pek bir şey olmuyor. Ama kötü sonda içimize tüm robotlar giriyor. Bence oynayış olarak da korku olarak da çok iyi bir oyun. iki. U C N. Bu oyunda istediğimiz robotları ekleyerek kendi gecemizi yapıyoruz. İlk FNAF oyunlarının sonundaki Custom Night'ın tüm robotlar eklenmiş hali. Bu oyunu sevme sebebim hem oynayış kalitesinin çok iyi olması, hem eğlenceli olması, hem de korkunç olması. Oyun içinde puanlarımız olması ve challenge'ların olması da sevdiğim noktalardan. Ve bir numara FNAF dört. Bu oyun en iyi FNAF oyunu. Çünkü hem hikayeyi çok iyi anlatmış hem de oynayışı çok iyi. Yani diğer oyunlar gibi bir geride kalmamış. İkisi de eşit derecede çok iyi yapılmış. Korku olarak animatronikler bence çok korkunç. Gerek mini game'ler, gerek Plushtrap oyunları, gerek geceler bence çok iyi bir oyun. Evet, benim listem böyle. Siz de listenizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim.